Bir aşık olalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Sema, iki insanın birbirini sevmesi bu kadar mı zor ya?
Bu kadar zor değil aslında da işte.
Bütün erkekler hayvana.
Yani işte hepsi değil tabii de.
Yalnız var ya, kadınlar da az değil ha. Bak, eğer o Sinan'ı Begüm aratmadıysa, bak yazıyorum buraya, benim adım da Ayşegül değil. Adamı biz sevdik, adam kıymete bindi değil mi?
Poyraz ne yaptı peki?
Mete'ye bir şans vermeye karar verdim dedim. Böyle dondu kaldı çocuk. Dedim şimdi sıkı verecek gırtlağıma ha. Oy, ben onun gözünde daha önce hiç böyle bir hayal kırıklığı görmemiştim.
E sen de adamın ciğerini sökmüşsün be Ayşegül. Ne yapsaydı yani?
Ne yapıyor acaba?
Arayalım mı?
Hadi be. Vallahi ama.
Poyraz. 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 Ya benim, ben yabancı değil. İkinci Poyraz. Bir aç.
Hayırdır Poyraz evladım, ne yapıyorsun?
Poyraz evde yok mu?
Allah Allah, bir şey mi oldu sana evladım?
Oldu albayım, oldu. Sonunda bu da oldu. Aşk acısıyla sarhoş olup olay çıkarma klişesine de düştüm. Öyle biçim ikinci Poyraz ya. Birinci Poyraz bile bak şunu yapmazdı ya. Albayım bir dilekçe yazar mıyız?
Kime yazacağız be evladım?
Genel kurmaya. Onların elinde fazla Ayşegül vardır belki bir tanesini verirler bize. Olmaz mı?
Yazarız be evladım, yazarız. Yeter ki sen iste.
Hı hı. Albayım seni genel sekreter ilan ediyorum. Şuna bir bakar mısın ya?
Efendim?
Poyraz'la görüşecektim ben Sema.
Aha Sema Hanım benim benim. Emekli Albay Cevher Güngören.
Ee, merhabalar. Ee, Poyraz yok muydu acaba?
Poyraz biraz sarhoş. Pek iyi değil.
Bir yardıma ihtiyacınız var mı acaba?
Yok yok. Ben ilgileniyorum. <laughs> Ee, ne yaparsınız? Gençlik işte.
Evet, haklısınız tabii. O zaman iyi geceler.
Kötüymüş değil mi?
Telefonunu bile açamadı yani, sen düşün artık.
Hep benim yüzümden.
Düzelir be Ayşegül. Hem bak sen bir müddet Poyraz'la görüşmeyin. Bu e, neydi ya bu Poyraz'ın karısının adı neydi? Begüm. Ha, Begüm. Şimdi Poyraz'ın Begüm'le yeniden beraber olma şansı yok. Sıfır. Hem özlersiniz birbirinizi. Böyle kavuşmanız çok güzel olur.
Ben kavuşmak istemiyorum ki. Ben ayrılmamak istiyorum.
Hı, o da bir mantık tabii. Yalnız Ayşegül ben. Ya bana söz ver. Kontrolünü kaybetmeyeceksin. Tamam mı?
Niye? Niye kontrolümü kaybetmiyorum ben? Ben bu dünyaya kontrolümü kaybetmemeye mi geldim? Niye ben içimden geldiği gibi davranamıyorum? Ha?
Ayşegül ne yapıyorsun?
Kontrolümü kaybediyorum. Böyle abi. Böyle bundan sonra böyle.
Sevgili Genelkurmay Başkanım, başkanlığınızın yüz on dört tire beş yüz yetmiş altı envanter kaydıyla şahsıma emanet edilmiş bir adet Ayşegül'ün düşman saflarına geçtiğini üzüntüyle arz ederim. Yazıyorsun değil mi?
Yazıyorum abi.
Şu durumda yine tarafıma yepyeni bir Ayşegül istihdam edilip eskisinin ameliyatla kalbimden sökülüp alınması gerekmektedir. Aksi halde memleketimizdeki bütün Ayşegüller, bütün Ayşegüller, bütün Ayşegüllerden bana ne ya? Ben benim Ayşegül'ümü istiyorum. Yaş olmuş otuz beş, affedersin. Ya bu yaştan sonra da ayrılık acısı mı çekelim ya?
İçim acıyor be. İçim acıyor. Küçücük çocuk. Sinan, Sinan, Sinan babamın peşini bırak dedi bana. Ne yapsaydım? Ben o çocuğa ne deseydim? Ha?
Çekelim anasını satayım, çekelim. Bu ülkede ayrılık acısı çekilecekse onu da en iyi biz çekeriz.
Geçer. Bu da geçer Ayşegül.
Bu da geçer diye diye ömrümü yediniz be. Ya, ya benim ömrüm geçti. Bunlar geçmedi. Geçmedi. Hı.